Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri de tüm olarak aktif edin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu şekilde bir pipet oyası anlatacağım. Ben altın ilmeklerini pipetle yaptım. Kalemle de yapabilirsiniz. Dondurma çubuğu, kalem. beş veya altı numara şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çok zarif bir model. Şimdi arasında bu şekilde gittik. Şimdi ilk başlarken ipimi tığ battısına sabitledim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir çektim. İlk tığ battıma girip sabitledim. Bu işlemi bir kez yaptım. Alt zeminini kuruyorum. üç zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekildeyken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip dönüş yaptım. on zincirimi buradaki tepe noktama batıp sabitledim. Bir zincir çektim, dönüş yaptım. Rahat dönüş yapabilmek adına yuva içerisine girdim. Bir sık iğnesi ve bir zincir çektim. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmek çıkaracağız. Dediğim gibi ben pipet kullandım. Pipetime taktım. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde mutlaka iki adet zincir çekiyorsunuz ve pipetinize takıyorsunuz. Bu iki oldu. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu aldım. bir, iki zincirimi çektim. Taktım. üç oldu. Yuva içerisine girdim. bir, iki zincir çektim. Taktım. dört oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. iki adet zincir çektim. Taktım. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, yuva içerisine girdim. Tekrar sayalım yine de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İpin ucunu alıyorum yine. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip aşağıdan ilk tığ battıya girip sabitledim. Alt zeminimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi vereceğimiz arada üç zincir başına bir al, yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girip kapattım. bir, iki, üç zincir çekip ilk tığ battıya girip sabitledim. Sabitleyemedim. Sökül bakalım. Üçüncü zinciri çektim. Tığ battı da sabitledim. bir, iki, üç zincir başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört, beş zincir bu aradan girip kapattım. üç adet zincir yandaki tığ battı da sabitledim. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu ara boşluktan girip kapattım. üç zincir yandaki tığ battıya girip sabitledim. Yani şöyle göstereyim. Bakın bu bittikten sonra ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bunu yapmışım. Sonra bu işlemi yapmışım. İlk aranız kaçsa o şekilde yapacaksınız. Daha sonra buradaki işlemi yapacaksınız. Şimdi iki, dört, beş. Sarı rengimde yapmak istiyorum diğer motifimi. Oldukça kolay arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Buradan bir, iki tane ilmeğimi aldım. İçine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İlk trabzan başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü, beşinci. Beş trabzan yaptıktan sonra dokuz adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanımın tepesine dokuz adet zincirimi Sabitledim. İki zincir çekerek dönüş yaptım. Şimdi burada dolana kadar benimkisi iki, dört, altı, sekiz ve dokuz tane iki zincirle dolmuş. sekiz veya dokuz tane. Bu elinizin ayarına kalmış arkadaşlar. iki zincir çektim, kapattım bir. iki adet zincir çektim, kapattım iki. üç. iki adet zincir kapat. dört, beş, altı, iki adet zincir kapat, yedi, sekiz, iki adet zincir kapattım, dokuz. Burada yine iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Hemen iki tane ilmeğimi alıyorum. Yönleri dönmüşse düzeltelim ilmeklerin. İçine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü trabzan, beşinci trabzan. Beş tane trabzan yaptıktan sonra yine bir, nereden kapat, bir, dokuz tane zincir. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz dönüş yapıyorum. Yine buradan ilk trabzanımın tepesine batıp dokuz zincirimi sabitledim. iki zincirle dönüş yaptım. Yine bu dokuz zincirimin üzerine iki adet zincir kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sekiz veya dokuz tane iki zincir kapatarak burası doluyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki adet zincir kapat, dokuz. Araya iki zincir, başına bir alıyorum. Devamında yine aynı işlem arkadaşlar. iki ilmek alıyorum. Burada toplamda şu işlem altı tane oluyor. İkişer ilmek üzerine. Evet arkadaşlar, aynı işlemi yaptım. Son yuvamda da iki zincirle doldurduktan sonra ipimi kırdım. İnşallah anlatabildim. Bu zarif modeli mutlaka yapın. Oldukça kolay ve göz dolduran bir model oldu. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.